Selam arkadaşlar. Mebbis'ten görev yeri belgesi nasıl oluşturulur buna bakacağız. Arkadaşlar, Mebbis'e kurum kullanıcı koduyla giriyoruz arkadaşlar. Sonra E Personel modülüne giriyoruz. Sonra aşağıdan ara diyebiliriz veya TC numarasına ilgili personelin gireriz, aratırız. Daha sonra kişinin sarı dosyası çıkınca ona tıklayınca kimlik bilgileri kısmına tıklamamız gerekiyor. Ve sonra da rapor al seçeneğine tıklamamız gerekiyor. Oradan tabii PDF göstericiyi seçin rapor kısmında. En aşağıda görev yeri belgesi çıkacak arkadaşlar. Daha sonra ilgili bölümleri dolduracaksınız. Bu ilgili bölümler nedir? Adınız, özlük, bölümü özlük, sayısı 910, konusu görev yeri belgesi, tarihini yazarsınız, okul müdürü dersiniz. 3 tane başlık var orada. Başlık 1, başlık 2 ve başlık 3. Nokta nokta kaymakamlığı yazarsınız. Başlık 2'ye nokta nokta ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü. Başlık 3'e de nokta nokta ilkokulu mesela yazarsınız. Sonra bunu oluştur dediğinizde, tamam dediğinizde yani görev yeri belgesi çıkacak ve onu da çıkarıp iki nüsha halinde ıslak imza ve mühür atarak görev yeri belgesini teslim edebilirsiniz. Bu konuyla ilgili farklı sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.